Merhaba, Perdesan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün nevresim takımlarını tanıtacağız. Şimdi bu nevresim takımının lisans ürünü Galatasaray modeli. Ve açalım bakalım. Böyle açıyoruz. Biraz zor açılıyor. Heh, açtık. Şuraya koyalım. Şimdi aldık. Bakalım biraz çıkartalım. Evet, bu yastık kılıfı. Şöyle göstereyim. Şöyle çok dağıtmadan göstereyim. Böyle bu da nevresim takımı. Böyle şeyi görüyorsunuz. Evet. Böyle. Burada Beşiktaş ve Fenerbahçe ürünler de var. Böyle nevresim takımlarımız var. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.